Yani ilgili her kesimin aynı heyecanı, aynı duyguyu yaşaması lazım hedeflerde, vizyonda, projede. Bu yaşandığı zaman hedeflere ulaşmamak mümkün değil.
Evet, sizin yine geçtiğimiz hafta yaptığınız bir basın toplantısında da dikkatimi çeken bir başlık vardı. Orada ifade ettiğiniz bir cümle, farklı bir yarını kurmak ancak aynı geleceği düşlemekle mümkün olur ifadesini kullanıyorsunuz.
Tabii.
Bu çok önemli. Buradan da aslında ben bir Bursa 2023 platformuna girmek istiyorum ama öncelikle Ar-Ge Proje Pazarı ile alakalı birkaç konuyu daha sormak istiyorum. Bu hafta beşincisini düzenliyoruz.
Evet.
Perşembe, Cuma günü. Geçtiğimiz hafta sonu Uludağ Ekonomi Zirvesi'ni düzenledik.
Evet.
Bursa buna ev sahipliği yaptı. Şimdi de Ar-Ge Proje Pazarı Zirvesi'ni Bursa ev sahipliği yapacak. Sizin orada ciddi emekleriniz, katkılarınız var. Ben Bursalı iş adamlarına şu konuda aydınlık getirmenizi istiyorum.
Evet.
Yani kimler bu proje pazarına katılmalı sizce ve niçin katılmalılar ve ne şekilde katılabilirler? Bunları da bir...
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bursa özeline baktığımız zaman hem Uludağ'daki Davos hem de bizim yapmış olduğumuz Ar-Ge Proje Pazarı, yani uluslararası anlamda yapılan kongre ve kültür turizminin en önemli asetlerinden ikisi.
Evet.
Ben Bursa için çok önemsiyorum bunu. Çünkü ikisi de uluslararası düzeyde ki bizim Ar-Ge Proje Pazarımıza yurt dışından 100'e yakın yurt dışından misafirimiz geliyor. Bunların çoğu ilgili alanlarında araştırmacı, profesör düzeyinde gerçekten konusunda uzman olan kişiler. Tabii bunlarla normal zamanda bir araya gelmek, bunlarla istişare etmek, bunlarla görüş alışverişinde bulunmak çok kolay değil. O anlamda bu iki gün 4-5 Nisan'da tekstil ve konfeksiyon sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın özellikle Ar-Ge bölümündeki uzmanları, Ar-Ge müdürlerimiz, tasarım bölümündeki uzmanlar, tasarım müdürlerimizin mutlaka bu etkinlikte bulunmasında fayda görüyorum ben.
Evet.
Çünkü biz dünyayı Bursa'nın ayağına getiriyoruz. Bu çok önemli. Yani sektörde gerçekten söyleyecek bir şeyi gerçekten olan insanlar Bursa'da olacaklar ve sektörle ilgili şu anda hayatımızı oluşturan konularla ilgili gerçekten gelecekteki vizyonlarını paylaşacaklar. Bu anlamda sektörün bu toplantıda olması çok önemli. Şimdi Ar-Ge dediğimiz zaman da bugün bütün dünyada 4 tane önemli konu var. Özellikle bütün ülkeler önümüzdeki 20-30 yılını şekillendirirken en başa Ar-Ge'yi, inovasyonu, tasarımı ve markayı koydular.
Evet.
Bundaki en önemli etken tabii sebep katma değeri arttırmak. Herkesin hedefi bu.
Evet.
Çünkü artık üretmek tek başına yeterli değil. Burada katma değerli üretmek ve bu katma değerli bir şekilde bunu pazara sunup gelirini, getirisini sağlamamız gerekiyor. Bu anlamda da Ar-Ge Proje Pazarı öncü bir rol oynadı Türkiye'de. Biz 5 yıl önce başlattığımızda işte bu çalıştaylar neticesinde bir Akademisyen dostumuzun ortaya attığı, işte normalde nasıl salı pazarı, çarşamba pazarı oluyor, niçin Ar-Ge ile ilgili bir pazar oluşturmuyoruz da biz burada üretenlerle bunlara ihtiyacı olanları bir araya getirdiğimiz arayüz, bir platform oluşturalım fikri çıktı. Ve bu fikri biz çok güzel işledik ve bugün Türkiye'de özellikle başta otomotiv, makina, elektrik, elektronik, kimya, malzeme, tarım gibi birçok alanda şu anda Ar-Ge proje pazarları düzenliyoruz.
Evet.
Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Ekonomi Bakanlığımızın çatısı altında.
Evet.
Şimdi tabii bu değişim ve dönüşüm bütün alanlarda ihtiyacı olan bir unsur Türkiye'nin bütün sektörlerimizde. Burada tabii esas bizim kastettiğimiz olay, Türkiye'de özellikle değişen dünyada bizim Ar-Ge ve inovasyon kültürünü toplumun bütün katmanlarına yerleştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda da bu etkinlikler bu kültürün yerleşmesinde çok önemli rol oynuyor. Biz özellikle etkinliğimizde meslek liselerimizden, üniversitelerimizden ciddi anlamda bu konuda çalışma yapan lisans öğrencilerimizi getiriyoruz. Yine bu etkinliğimizde tekstil ve konfeksiyon sektöründe faaliyet gösteren bölümü olan Türkiye'deki 13 tane üniversitenin akademik puan olarak en iyi durumda olan üçer öğrencisini, yaklaşık 60 öğrenciyi Bursa'ya getiriyoruz. Bunları bir kariyer saati programımız var.
Bu da çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Burada tabii şirketlerimizin özellikle insan kaynakları departmanlarının burada mutlaka headhunter dediğimiz bizim gelecekte şirketlerinde istihdam etmeyi düşündüğü beyinleri burada bulmaları, karşılaşmaları çok mümkün.
Evet. İnsan avcıları.
Çok da başarılı geçiyor.
Evet.
5 yıldır bizim kariyer saatlerimiz gerçekten büyük ilgi görüyor. Ve buradaki öğrencilerimiz, şu anda eğitim alan, üniversitede eğitim alan öğrencilerin de eğitim sonrası iş hayatını planlamasında da kariyer planlamasında çok önemli bir etkinlik konumuna geldi. Bununla birlikte tabii çok güzel konuşmacılarımız var uluslararası düzeyde, yurt dışından gelen, kendi alanlarında uzman olanlar. Burada tabii üretim alanı olarak baktığımız zaman ilgi sahasına giren teknik elemanların mutlaka bu konuşmalara ve konferanslara girmesinde büyük fayda var.
Evet. Evet.
İkinci günde inşallah Ar-Ge ödüllerimiz olacak. Ben onu çok önemsiyorum. Sektörümüzde, tekstil sektöründe 2013 Ar-Ge İnovasyon Ödüllerini vereceğiz. Hem şirketlerimize vereceğiz hem de üniversitelerimize.
Hı hı.
Üniversitelerimizde de özellikle biz son 3 yıldır özellikle konu çağrılı artık Ar-Ge projelerini hazırlatıyoruz. Sektörün ihtiyacı olan alanları biz çağrıya çıkıyoruz ve bir sene sonraki proje pazarlarında o çağrıya çıktığımız konularla ilgili Ar-Ge proje önerilerini biz sanayicimizin önüne sunuyoruz, beğenisine sunuyoruz.
Evet.
Yani bu tabii etkileşim gerçekten son 3 yıldır çok ciddi boyutta artış gösterdi. Bunların da mutlaka Ar-Ge çünkü kolay bir şey değil. Ar-Ge'ye başladığınız zaman bunun neticesini almanız, endüstriyel ürün haline dönmesi, pazarda bir pazar payının oluşması ve ekonomik değere dönüşmesi 4-5 yıl alıyor.
Evet.
Bizim buradaki performans kriterlerimiz tabii özellikle Ar-Ge proje pazarına katılan proje sayısıyla bu projelerin içinden kaç tanesinin endüstriyle, sanayiyle ön anlaşma yapıp endüstriyel ürün haline geçecek teşvikleri, destekleri aldığını takip ediyoruz ve her sene bu İkiye katlanarak devam ediyor. Bu çok sevindirici. İşte ilk sene biz yaptığımızda, birincisini yaptığımızda 75 projenin sadece 5 tanesi ön anlaşma yapmıştı. Geçen sene 50'ye ulaştık. 235 projenin 50 tanesi ön anlaşma yaptı.
Projede de ciddi bir başarı oranı arttı, yani yükseldi.
Tabii bu sene de 300'e yakın proje önerisi gelecek. Geldi zaten. Onları biz inşallah burada sanayinin beğenisine sunacağız.
Evet.
Biz yine 50'nin üzerinde projenin burada sanayiyle ön anlaşma yapıp artık endüstriyel ürün haline dönüşmesi için özellikle TÜBİTAK'tan, Sanayi Bakanlığı'ndan ve ilgili kurumlardan destek alma başvurularının gerçekleşmesini umuyoruz.
Evet. Gerçekten ekonomide sıçrama yapmak için son derece önemli Ar-Ge ve inovasyon. Burada da Ar-Ge proje pazarı gerçekten Türkiye model olan bir rol model olan bir proje oldu.
Rol model oldu tabii.
Geçtiğimiz hafta sonu yine Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde en önemli konu başlıklarından bir tanesi şuydu. Artık MBA yok, MFA var. Yani artık tasarım ve sanatın iş dünyasında ön plana çıktığını, yaratıcılığın ön plana çıktığını, iş dünyasının zirve noktaları hep bunları vurguladılar.
Tabii.
Ve artık yöneticilerin de bu bakış açısını arıyorlar. Yani o tasarım, o yaratıcı düşünce, o sanatsal bakış açısını arıyorlar. Gerçekten burada da yine Ar-Ge proje pazarının ne kadar doğru bir hamle olduğunu, ne kadar doğru bir proje olduğunu görebiliyoruz.
Tabii.
Şimdi vizyon demişken, inovasyon demişken, yenilik demişken biliyorsunuz değişim zordur.
Evet.
Ama değişime zamanı geldiği zaman hazır olanlar değişim sonrasında en büyük sıçrama yapanlar oluyor diye geçtiğimiz hafta yaptığınız toplantıda ifade etmiştiniz.
Tabii.
Gerçekten son derece önemli. Gerçekten değişim, farklılaşmak, dönüşmek, gelişmek son derece önemli ama insanların bu noktada da gerçekten bir tutucu yönleri oluyor. Ama evet, değişim korkutucudur.
Korkutucudur değişim. Yani insanlar genelde stabil olarak yapmış oldukları prosesler neyse, bu iş hayatında da böyle, sosyal hayatta da böyle. Bunların çok fazla değişmesinden hoşlanmazlar.
Evet.
Yani bu değişim aslında ne anlamda tedirginlik yaratır? Hazırlıksız olan kesimlerde genelde işte değiştikten sonra ne olacak belirsizliği vardır.
Evet.
Fakat biz iş hayatında biliriz ki esas aset, esas kar ve esas kazanç bu değişimler vesilesiyle o gelişir. Fakat tabii buradaki önemli olan nokta bu değişime hazırlıklı olmak. Konjonktürü iyi okumak, o konjonktürün gereklerini iyi okuyup tahlil ettikten sonra da ona göre kendi kurgunuzu yapıp pozisyon almanız.
Evet.
Şimdi burada genelde tabii Değişime biz ne kadar ürkütücü de desek bu bizim elimizde olan bir şey değil. Yani dünyanın bir gerçeği. Çünkü dünya hızla değişiyor.
Evet.
Yani bugün toplumlar değişiyor, tüketim kültürleri, tüketim alışkanlıkları değişiyor. O yüzden de hem iş hayatımız hem sosyal hayatımız çok hızlı değişiyor. Son 30 yıla baktığımız zaman son 30 yılda belki daha önce hayatımızda hiç ihtiyaç duymadığımız birçok şey şu anda hayatımızın olmazsa olmaz parçası konumunda.
Evet.
İşte bu geldiğimiz sürece baktığımızda da bu değişimi iyi okuyanlar bu değişime göre kurgularını yapıp bu değişimin kazançlarını da bir şekilde kendi coğrafyasına aktarabilen kesimler. Bu anlamda da bizim artık değişim gerçeğinden korkmayı bırakıp konjektürü iyi okuyup bu değişime göre de kendi kurgumuzu, kendi oyunumuzu mutlaka artık sahaya sürmemiz lazım. Aksi takdirde geçmişteki gibi başkalarının kurguladığı oyunda iyi oyuncu olma devri Türkiye için bitti.
Artık.
O anlamda bizim artık oyunu kurgulayan pozisyona geçmemiz lazım. Bu anlamdadır bizim çıkışımız. Talebimiz de öyle. Yani bu sadece bizim değil, Bursa'daki bütün iş hayatının ortak talebidir. Çünkü netice itibariyle dünyadaki gelişmeler doğrultusunda Türkiye'nin çok ciddi hedefleri var. Yani Cumhuriyetimizin 100. yılında ortaya konmuş çok ciddi hedefler var. Bu hedeflere ülkemiz yakalayacaktır mutlaka. Çünkü dinamiklere baktığımız zaman işte 2012 yılında mesela Türkiye'nin ihracat performansına bakıyorum ben. Dünyada ihracat ekonomisi dediğimiz birçok ekonomi Türkiye'nin çok altında performans sergiledi.
Evet.
Yani başta Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya dahil Türkiye'nin altında ihracatını artırırken Türkiye dünyada ikinci ihracat performansında olan ülke konumuna geldi. Demek ki bizim işlerin dünyada bu kadar kötü gittiği dönemde bile verilerimiz pozitif yönde çıkıyorsa Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılında bu koymuş olduğu hedefleri yakalayacak.
Şimdi burada ben şu konuya gireceğim. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde 2023'te ihracata dayalı kalkınma stratejisini hazırlamak için çalışmış olan 5 karar vericiden birisisiniz aynı zamanda.
Evet.
2023 vizyon